Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bilgilendirmeler devam ediyor. Bugünkü konumuz lise mezunları ile alakalı olacak arkadaşlar. Almış olduğum notları sizle paylaşacağım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bildirimlerin sesini açmayı ve videoyu beğenirseniz de beğeni tuşuna basmayı unutmayın ki bu bilgiler çoğu kişiye, bu ilanları bekleyen insanlara, arkadaşlarımıza, kardeşlerimize ulaşabilsin arkadaşlar. Kanala abone olmak bunun bir adımıdır. Evet arkadaşlar, iki bin yirmi bir yılında polis alımı ve asker alımı olacak. Lise mezunu, jandarma uzman, sahil güvenlik, sahil güvenlik akademisine, jandarma meslek yüksekokulu'na birçok alım olacak. Bu alımlardan bahsedeceğim. Öncelikle lise mezunu arkadaşlarımız arkadaşlar yirmi bir yaşını geçmemiş olmaları gerekiyor jandarma ve sahil güvenlik akademisine girmek için. Bakın sadece jandarma ve sahil güvenliği, polis akademisi farklı, onu da söyleyeceğim birazdan. yirmi bir yaşını geçmemiş olmaları gerekiyor lise mezunlarının arkadaşlar. E, Jandarma Meslek Yüksekokulu'na girmesi için ve Sahil Güven-, Jandarma Sahil Güvenlik Akademisi'ne girmek için iki bin yirmi bir Haziran ayından sonraki süreçte, genelde geçen seneye baktığımız zaman Temmuz ve Ağ-, Ağustos'ta gelmişti ilanlar. Muhtemelen Ağustos'un başında gelecektir bu ilanlar arkadaşlar. Şimdiden duyurusunu yapalım. yirmi bir yaşını, e, geçmemiş lise mezunları bu yıl iki bin yirmi bir T Y T puanıyla, e, alım olacak arkadaşlar. bin üç yüz tane astsubay, üç yüz tane subay olmak üzere, bakın lise mezunu diyorum arkadaşlar. Lise mezunu subay. Bunlar çok önemli ayrıntılar arkadaşlar. bin üç yüz astsubay, üç yüz subay ve bunun yanında da tabii ki de üç bin adet polis meslek yüksekokullarına polis alımı olacak. Bunlar da lise mezunu olarak. Polis meslek yüksekokullarının hem Y K S'ye hem de T Y T'ye girip yeterli puanı alması gerekiyor ve gereken sağlık şartlarını taşıması gerekiyor. Onlara da ayrıyetten, e, parkur sınavı olacak. Parkura, e, parkuru geçenler okullara girip giriş yapabilecek arkadaşlar. Okula girmeye hak kazanacak. Bunu söyleyebilirim. E, bu sınavların genel anlamda adı, yani internet aracılığıyla ya da benim kanalıma abone olursanız zaten ben hemen paylaşacağım bu alımlar oldukça. E, internet aracılığıyla araştırma yapmak istiyorsanız J M Y O yani Jandarma Meslek Yüksekokulu adı altında J S G A yani Sahil Jandarma Sahil Güvenlik Akademisi olarak kısaltılmışlarını söylüyorum ve P M Y O Polis Meslek Yüksekokulu alımı olarak, e, olacaktır. Kısa adları bunlar. Yani bu nedir diye, e, şaşırmayın. J M Y O der, Jandarma Akademisi Meslek Yüksekokulu, işte J S G A der.
Jandarma Sahil Güvenlik Akademisi şeklinde alımlar olacak arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Ee, bu, bu bütün ilanlar için astsubay, subay ve polis alımları için iki bin yirmi bir boy sınırı erkekler için bir altmış yedi, kadınlar için bir altmış iki olacak. Ee, bu polis meslek yüksekokulu'ndan hani diğerine yirmi bir yaş, yaştı ya, polis meslek yüksekokulu lise mezunu olup da yirmi altı yaşına gelmemiş olanlar, yani yirmi beş yaşındasınız ve lise mezunusunuz, bu polis meslek yüksekokullarına giriş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın burası önemli detay. yirmi beş, yirmi altı yaşına kadar sınır var. Polis meslek yüksekokulları için sadece. Jandarma Meslek Yüksekokulu ve Jandarma Sahil Güvenlik Akademisi yirmi bir yaşından sonra kabul etmiyor. Bunları söyleyerek ve Ağustos'ta bu ilanların gel, geçen seneye bakılırsa Ağustos'ta yaptı, yapıldı. Bu sene de kesinlikle Ağustos'ta yapılacak. Çünkü mezun veriyor onlar da. Mezunların yerine bu üniversite gibi düşünün arkadaşlar. Meslek Yüksekokulu. Ee, onların yerine de aynı şekilde öğrenci alıyor. Artık eğitimler uzaktan mı olur, yüz yüze mi olur? Genelde askeri eğitimler yüz yüze oluyor zaten. Gidiyorsunuz, okulda yatılı falan kalıyorsunuz. Bunlar önemli detaylar. Jandarma uzman çavuş alımları arkadaşlar kesinlikle olacaktır Haziran ayından sonra. Ee, bunun da tabii ki de lise mezunları bunlara da başvurabilir. Geçen seneye baktığımız zaman beş bin adet e, erkek alımı olmuştu. üç bin yedi yüz yetmiş tanesi komando asayiş, dokuz yüz yirmi beş tanesi lojistik, iki yüz altmış beş tanesi muhabere, kırk tanesi özel branşlar olmak üzere o alım olmuştu. Aynı bunlara bağlı olarak yeni alımlar olması bekleniyor. Haziran ayından sonraki süreçte geleceğini düşünüyorum. Az kaldı. İyi çalışın. Kilonuz çok önemli. Kiloyu korumak çok önemli. Kilonuzu korumayı unutmayın arkadaşlar. Bunlar önemli detaylar. Kanalımda hemen şuraya da not almışım bakın. Lise mezunu, ön lisans ve lisans jandarma uzman alımlarına başvurabilir. Aynı şekilde jandarma sahil güvenlik uzman çavuş alımları da olacaktır. Jandarma e, sahil güvenlikte genelde sahil güvenlik askeri olarak askerlik yapanları alıyor uzman çavuşla. Bu da ayrı bir detay olarak vermek istedim arkadaşlar. E, bilgiler bu kadar bugünlük. Yeni bilgiler oldukça hemen paylaşacağım. Hemen size aktarmaya çalışacağım yeni bilgiler, yeni ilanlar geldikçe. E, o yüzden arkadaşlar videonun başında söylediğim gibi kanala abone olmayı unutmayın. Bana da destek olmak istiyorsanız abone olmanız yeterlidir. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda, videoda görüşmek üzere.